Kolay gelsin.
Sağ ol. Herkese merhaba. Karlı ve yağmur yağıyor mu?
Karda yağmur ne iş var aşkım?
Yok, yağmur yok değil mi yani? Ha. Böyle hafif bir şey geliyordu da onun için dedim. Kar yağıyor ama.
Hı hı.
Kar yağıyor. Çok kar var dışarıda. Nasılsınız sizler? İyi misiniz? Biz de kalktık. Kahvaltımızı falan yaptık. Videomu koydum. Kardan dolayı internet biraz internet nedense şeylik yapıyor. Geç gidiyor video. Karlı günlerde işte rüzgarlarda böyle oluyor. Ondan sonra işte şu anda ev sıcak, sobamız yanıyor. Ben de lifime devam. Birazdan saat şu anda 1'e geliyor değil mi Ufuk? Öyle olması lazım.
1:30 şu an.
Bir buçuk, bir buçuk oldu mu?
Hı hı.
Evet. Ondan sonra ne yapacağım? Pazarıma gideceğim. Pazarı toplayacağım. Karlı günde gideriz artık. Allah'tan kış lastikler var yani Ufuk. Bakalım ne olacak. Böyle çamaşırlarımı atacağım. Bu şekilde. Dedik biraz da çay içelim. Daha erken şu anda. Eğer çekebilirsem pazarı da çekeceğim. Sen ne yapıyorsun?
Ben mi? Ben sabah senden önce kalktım. Evin önündeki karı küredim.
Ha.
Yolu açtım.
Hı.
Tavukları yemledim. Ondan sonra sobanın üzerine su ısıttım. Hepsine sıcak su verdim. Kuşlara, güvercinlere, tavuklara.
Hı. Evet.
Ondan sonra ne yaptım? Çayı koydum.
Sonra ben kalktım videomu yüklerken. 2, 3, 4, 5. Öyle. Valla şu anda eğer ki kar olmasaydı, hava güzel olsaydı şu anda dışarıdaydık biz Ufuk'la. Bahçemizi falan yapardık. Ben biraz erken mi ektim ya? Hepsi kar yağdı üzerine ektiklerim. Olmazsa Ufuk.
Bereketli ektin.
He?
<laughs> Bereketli ektin.
Nasıl yani? Ama
Ektiğine göre üzerinden kar eksik olmadı ki.
yani hiçbir şekilde şey olmuyor Ufuk.
Mart kapıdan baktı, kazma kürek yaktırıyor.
Aslı'nın, benim kızımın doğum günü 3. ayın 24'ü. Gittiğimde kar yoktu. Doğuma gittiğimde. Neyse Aslı doğdu. Ondan sonra akşam yani bir baktık sabaha yakın kar. Bir gün öyle kalmak zorunda kaldım. Ondan sonra geldik. Yani kar vardı, anlatabiliyor muyum? Buzluydu hatta yerler.
Aha, ben yukarıki yoldan gelmiştim.
He, yani düşün yani. Öyle soğuk şeydi yani Aslı'nın 3. ayın 24'ünde yani olunca düşünsen artık. Böyle işte.
Geçen sene de çok yağdı, bu kadar yağ uzun süreli yağmadıydı.
He?
Geçen sene de çok yağmıştı ama bu kadar uzun süreli yağmamıştı. Bir sefer yağdı çok, başka yağmadı.
Ha.
Ama bu sene üçüncü sefer mi, dördüncü sefer mi ne bu sefer kar yağışı?
Kar yağması iyidir Ufuk.
Şu an 30 santimi geçti burada.
İyidir. Şimdi biz Nisan'da fasulye ekeceğiz değil mi Ufuk?
Evet.
Nisan fasulye. Ben Nisan'ın biraz yani Mayıs'a yakın ekeceğim. Bir kere ekeriz ya. İki defa ne gerek var?
Aşkım bilen bildi kocaman tarla ekiyorsun sana da. Orada <laughs> 3 metre, 2 metre bir yer. <laughs>
Ne 3 metresi? Şöyle ne kadar?
4 metre diyelim.
He.
Öbür türlü de 1,5 metre genişliği.
Ne 1,5 metre Ufuk? Şöyle yeri var. Bir de uzunlamasına var.
Sen o tamam, sen o kadar yere 40 tane fasulye <laughs> sokuyor.
Ben <laughs> 1, 2, 3, 4, 5 şu kadar yere 21 yapıyorum ya ben. Ya yapıyorum ama çok zor oluyor değil mi?
Orada şimdi işte ben kar yeşilliğe dönmeden o dikenleri komple temizlemem lazım.
Ufuk neden orada çok ıspanak falan oluyor?
Ha?
Ispanak falan orada böyle.
Oraya farkında mısın? Tavuk falan koyduk önceden.
He.
Hep gübrelendi ya.
Evet.
Mesela ahırdan çıkan gübreyi de hep oraya döktük.
He.
Bir de orada su kuyusu var.
Çok güneş de görmüyor orası.
Nemli oluyor hep.
Güzel oluyor. Yani çok güneş bence bahçeyi mahvediyor Ufuk.
Bu sene su pompası alırsak ya şey yapıyor da.
Biz hep evin önünde yiyip içiyoruz. O kadar güzel oluyor ki. Bugün babama diyorum, baba sen geldin mi? Benim annem rahatsız.
Ama güzel yemekler yapar, hamur işlerini çok güzel yapar annem. Anneme diyorum senin yaptıklarından atacağım. Ondan sonra babama diyorum sen türkü söyleyeceğim. Baba saz çalıp evimizin diyorum o şey şakrak halini falan göstereceğim diyorum babama. Babam kendi benim babam. O babası değil, benim babam. <laughs>
Ne yani, ben fakir miyim?
Senin baban.
Aslı'nın demesi gibi.
He.
Baba diyor sen diyor fakirsin diyor, bütün parayı anama veriyorsun diyor.
<laughs> Evet. Gelip her şeyi babasından istemez. Babası der ki, benim eşim der ki benden iste der. Ufuk da der, eşim, kızım da der ki yok senden istemiyorum, sen fakirsin der. Sende yok çünkü bütün paralarımı bana veriyor. <laughs> Onda olmadığı için yaksın sen söyle diyor, ben sana alırım diyor.
Aslı bilmiyor aslında.
Sen diyor kılıbıksın diyor. Sende diyor para mara yok diyor buna.
Parayla imanın demişler. Kimde olacak? <laughs>
Bu da doğru. Para da bende, iman da bende, dikkatini çekerim. <laughs> Var Ufuk. Bir insan arkadaşlı olsun. Her zaman her şeyde bir insan kendini belirtir. Bence. Ailesinin yapısından belirtir, adamın oturumu. Ben bir insan konuşunca nasıl bir insan olduğunu anlarım. Direkt anlıyorum. Şimdi hiç mi anlaşılmıyor hiçbir şey yani? Ben bunu anlamış değilim. Benim üzüldüğüm tek nokta ya büyükler hadi neyse o kadar şey değil de. Sonra unutuyorlar veya baştan çaresine bak. Olan çocuklar oluyor. Ben onu üzülüyorum. Başka bir şey değil yani. Yazık günah. Bilmiyorum, bu zaman çok iyi bir zaman değil ama şükürler olsun Allah'ımıza kendi evimizdeyiz. İşte kızım, eşim, biz birlikte. Şükürler olsun mutlu bir aileyiz değil mi Ufuk?
Allah'ımıza şükürler olsun.
Çok öyle arkadaş edinmem ben. Merhaba merhaba yani. Böyle bir insan her şeyini de anlatmaması lazım herkese değil mi Ufuk? Her şeyini anlatan var. Ya o senin dostun mu, düşmanın mı? Yani ne gerek var? Evinde açsın, toksun. Ya bu zamanda da aç yok. Çalış yani, çalış. Ya ben kadın halime girip de çalışıyorum ya. Onun için bilmiyorum. En güzeli böyle. Ben kızıma da diyorum. Ha arkadaşınla okulda arkadaş mısın? Vallahi ben doğrusu kalmaya gitmek yok. Öyle değil mi Ufuk? Ha, çok iyi bir ailedir. Olabilir. Olsun. Neden olsun? Veya o kişi bana geldiğinde ne olur olsun başkasının çocuğuna bile ben alıp bakmam. Niye bakmam? Bir yere gidince. Allah korusun. O gün dolap düşer, bir şey olur değil mi Ufuk? Benim evimde düşer. Veya ağzı düşer, ağzı burnuna bir şey olur veya o gün çocuğa bir şey olur. Ne oldu? Senin evinde oldu. Onun için hiçbir şekilde ben mesuliyet kabul etmem yani.
Böyle ben bu şekilde görüyoruz neler var neler yok. Baştan Allah her şeyi gösteriyor. Öyle değil mi bu?
Hmm.
Yok. Başkasının arabasına binmem. Ya kaza olur, bir şey olur, ölürüm ölürüm, biri başına kalır veya ben alırım o kişi ölür değil mi Ufuk? Senin bir tane tanıdığın, benim de bir akrabam arabaya almıştı. Yolda kaza yaptılar, adam öldü. Beni de götür demiş mesela. Yazık adam ne götürdü ama adam öldü diye yazık işinden gücünden her şeyinden oldu mesleğinden.
Hmm.
Yani onun için yok. Ben böyle iyiyim. Yani merhaba merhaba. Elimden gelen bir şey var mı yaparım. Gelsinler otursunlar ama tek başına bir erkek de eşimin arkadaşı gelip bizde oturamaz. Geliyorsa ailece gelecek.
Ya mesela o konuda az önce söylediğin konuda haklısın.
Ben de gitmem.
Mesela ya, mesela biz ilgi olsun diye mesela eş komşu alıyoruz yanıma ama geçen sene tabii ki geçen seneydi ben Erkan abi almıştım yanıma. Mesela ben buradan biliyorsun burası bizim aşağıda rampa.
Evet. Mahallede mecbur. Ha, aldık. Ha.
Ben sanayiye gittim. Arabanın frenleri boşaldı.
Yani düşünsene Erkan abi bırakmadan önce olsaydı Allah korusun duramasaydın orada Erkan abiye de Allah korusun bir şey olurdu, sana da bir şey olurdu, öyle değil mi?
Yani bir de duramazsın. Evet.
Ama tek olsa kendi araba.
Evet.
Ama başkasını almak aslında bazen iyi bir şey değil. Başkasının arabasına binmek de iyi bir şey değil, değil mi?
Yani mesela yolda çocuklar otostop falan çıkıyor. Ben o konu ben çok şey değilim.
Aa, yok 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 yok. Yok. Ben çok üzülüyorum. O zaman gitme diyorum mesela. Ama bakıyorsun otostop çekiyorlar götürmemiz için. Ya tabii ki isterim almayı ama Allah korusun bir şey olur ya. Bilemezsin ki ölümün ne zaman, kazanın ne zaman geleceğini hiçbir şey bilemezsin.
Yani
Onun için yok yani. Bilmiyorum.
ya ufacık bir tele bakıyorsun ayağının altındaki şey incecik bir tel. Yani güvendiğimiz şey incecik bir tel. Bir de hani derler ya kul yapısı Allah yapısı değil ya. Güvenemezsin ki ne kadar güveneceksin aldığın arabaya. Sıfır araba da olsa biliyorsun adam sıfır arabayla kaza yapıyor.
Valla kısacası bu zaman hiç iyi bir zamanda değiliz bence. Yani kötüleşti artık her şey. 5-6 tane olacak. Eskiden yemin ediyorum ben var ya amcamlar vardı, yan yana oturduk. Birbirimize gitmek, gelmek, yemek, içmek, demek, gülmek, kardeş yani amca çocuğu hepimiz birbirimizle yani otururduk, uyuyorduk. Yani hiç dört kanal vardı. O da çok zor çekirdi ha. TRT 1, TRT 2, TRT 3, TRT 4 o da zor çekirdi. Bekliyirdik ki yani çizgi film çıkacak. Şimdi arkadaş Bazı şeylerin çok olması da iyi bir şey değil. Her zaman fazlası zarar bence yani. Şimdi çok kötü oldu. Gelinler kayınvalide olup, kayınvalideler gelin olup. Kızlar ana olup, analar kız olup. Valla laf anlatılmıyor bir şey. Yani bence biz öyleyiz, bilmiyorum. Bilen de bilir, benim çevrem de bilir, hepsi de bilir. Biz geleneğimizi, göreneğimizi, saygımızı, sevgimizi hala devam ettiriyoruz. Evimde de o şekil olmak zorunda. Birlikte oturulup, birlikte kalkacak, birlikte yapılacak. Saygı çok önemli. Bence sevgi sonra gelir. Saygı. Zaten saygı duyuyorsan hepsinin gerisi gelir.
Benim yine
Böyle işte.
kar yağmasaydı iyiydi.
Biz kar yağınca fazla çıkıp da çalışamıyoruz. Ama tabii ki pazarıma gidiyorum. Ne bileyim işte. Nurten Ufuk'un hayatı da böyle mi? Aslında daha dolu dolu ama kar ve şeyden dolayı. Ya şu anda cumartesi ve pazar ben hiç evde oturmam. Pazarlarım akşamleyin olduğu için cumartesi pazar ben şeye giderim.
Pikniğe gideriz.
Böyle pikniklere giderim ben. Orada işte giderim kutu topluyorum mesela ben. Değil mi Ufuk?
Evet.
Ondan sonra giderim kestane zamanı kestaneme, fındık, ceviz. Ondan sonra çok güzel yerlerimiz var. Hepsini göstereceğim inşallah. Gideriz orada Ufuk'la biz hem oranın yerleri var. Bize arayıp söylüyorlar. Gidip hem oradaki plastikleri falan alıyoruz. Hem de ben orası piknik yeri olduğu için çok kutu kola atıyorlar orada. Ben onları topluyorum. Günde ne kadar oluyor Ufku? Mesela 2 kilo toplasan ayda 600 lira, 700 lira para yapar.
25, şu an 25 lira falan yapıyor 2 kilosu. 24-25 lira.
Yani
Ya bunun yanında tabii hurdası peti meti de çıkıyor.
çalışmanın ayıbı yok. Çalışmamanın ayıbı var.
Yani.
Öyle işte. Biz böyle çayımızı falan içiyoruz. Böyle devam ediyoruz. Çok da sıkmayalım siz isterseniz. Ben pazara gideceğim şimdi. Sonra görüşürüz. Tekrar merhaba. Şimdi biz pazara gideceğimiz için kendi civcivlerimizi almıştım ben. Şey Ufuk, ne civcivi?
Et civcivi.
Et civcivleri almıştım. Normalde onu bakıp da çok böyle şişirenler var değil mi Ufuk?
Evet.
Benimki de o şekil olmuştu ama çok da büyük olmamıştı. Kendim civcivken alıp şöyle bir kaç ay baktım? 5-6 ay baktım. Kaç tane vardı? 11-12 tane var mıydı?
Vardı.
Ha, öyle bir şeydi. Kesip böyle dolaplara atmıştım. Getir bak. Butları gerçekten çok. Ben buralarını biraz parçaladım.
Bunlar normalde daha şey oluyor değil mi? Çarşıdan alınma falan. Ama bunu kendim bakmıştım. Şey yapıp dolaba atmıştım. Şimdi dedim böyle hafif az bir sulu şey yapalım. Enes içeri git oğlum. Yarım kollusun.
Merhaba bu arada.
Merhaba. Merhaba yap herkese. Annem bana et yemeği yapıyor de.
En sevdiğim et yemeği.
Evet. Benim çocuklarım ne severse ben onu yaparım. Hadi içeri git, kartopu ağlıyor. Bak misafir gelecek derler bizde. Böyle sıçrayınca misafir gelecek derler. Misafir değil de elektrikçi sucu geliyor genelde. Yazık gidiyorlar. <laughs> Değil mi bu? Karda kim gelecek? Kar yağıyor. Dedim bunu şey yapayım. Bir de yanına bir pilav yaparım ben. Bu şekilde. Böyle vallahi kar yağıyor. Bakalım ne toplayıp ne yapabileceğiz. Değil mi Ufuk? Ama çıkar ya. Gene de Allah bize yardım ediyor. Oradan çağırıyorlar, oradan çağırıyorlar. Dolduruyoruz arabamızı.
Bir de bir çarşı turu yaparız akşam üzeri.
Evet. Bir saat anca 10'da 11'de geliriz eve. Vallahi belim ağrıyor gerçekten. Zaten belimden rahatsızım ya. Bu arada Kıbrıs'tan bize yazan bir kardeşimiz var izleyen. İsmi Seymen miydi? Bir şeydi. Unuttum şimdi. Kusura bakmasın ama bir dahaki şeyimde söyleyeceğim. Sağ olsun Kıbrıs'tan bize yazıyor. Ben de diyorum ki
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Karadeniz Zonguldak Ereğli'ye yolun düşerse ki gelmek istersen burası çok güzel bir tatil yeridir. Kardeşim ailen de varsa ailenle falan gel. Misafir ol. Biz ne koyarız misafirlere? Beni de çekiyor musun Ufuk? Videolarda bakıyorum. Benim kapı şuradan. Öyle değil. Anlatabiliyor muyum?
Aşkım bizim öncülüğümüz yemek şu an.
Şöyle. Öncülüğümüz yemek değil.
<laughs>
Nurten Ufuk'un hayatı ne? Değil mi?
Evet.
Bizim nedir? Misafirlerimiz olduğunda bunu herkes yapmıyor. Onu söyleyeyim yani. Ben ne yaparım? Bize misafir geldi. Eğer varsa fındık koyarım, ceviz koyarım. Ben buradan Kars'tan abime falan da gönderiyorum da şu anda gerçekten kargolar çok pahalı olduğu için hiçbir şey gönderemiyoruz. Küçücük şeye çok para alıyorlar değil mi Ufuk? Ama abimin payı duruyor. Ondan sonra halamın kızının var orada.
İşte yani. Varsa ceviz koyuyoruz, fındık koyuyoruz. Karadeniz Zonguldak Ereğli'nin çileği meşhurdur. Ondan sonra ne kattım ben? Acı mıydı bu? Ay Allah'tan acı değilmiş, tatlıymış ha. Ondan sonra başka? Ufuk?
Mancar meşhur aşkım.
Mancar.
<laughs>
Evet, bu da tutturmuş bir mancar. İlla diyor mancar yap diyor. Yapacağım la.
Kara mancar gı.
Tamam. Yapalım la. Ne yapalım?
Yapacağım.
Yaparız.
Kavurmasını.
Kavurmasını yaparız, tamam. Biz etçiyiz. Bizlerde çok et tüketilir. Doğullar çok et tüketir bizde. Mesela bir misafir geldiğinde mutlaka bizim buzdolabımızda orada et hazırdır. Hiç misafire sormazlar. Tabii şimdi herkes de değil, onu da söyleyeyim yani. Beni çekiyor musun?
Evet.
Bakayım nasıl kadraj alıyorsun. Var mıyım ben içinde yani?
Şu an yoksun aşkım.
Benim boyum buradan uzundur.
Nereden?
Buradan. <laughs> Ay ben uzun boyluyum.
Tabii canım <laughs> yukarı bir şey.
Niçin öyle diyorlar? Ha?
Ay, ay,
Niye ne olmuş? Bir 70'e yakınım ben.
ay.
Aman 43 yaşındayım. Adamın biri inanmadı, orada geldi de bir kardeşimiz, eşi falan var yanında, konuşuyoruz eskilerden falan. Çeksene Ufuk, bu tenceremi çekive. Yok ben bu kameracı olmaz. Böyle soğan salça kavuruyorum. Ufuk geldi, şimdi konuşuyoruz biz de oradaki şey, gördün mü? Bizim acı biber falan koymam lazım buraya. Biz konuşuyoruz işte o kardeş şeyle neydi onun işinin adı ya? He?
Vedat abi mi hanımıyla o?
He. İşte bir tane dedi ki abla dedi hiç göstermiyorsun sen 43 dedi. O, az bir şey nane kattım, tamam mı? Sen dedi hiç göstermiyorsun dedi abla. Dedim teşekkür ederim. Öyle.
Kusura bakmayın ben
İşte istediğiniz baharatı katın ya. <laughs> Anlayın yani. Ben biraz da kekik kattım. Ha. Bu yemeği benim babam çok güzel yapar. Çok az bir şey, çok değil, çocuklar yemez diye karabiber. Ne dedin Ufuk? Şey, kırmızı pul biber oradan yemek yerken katarlar. Ne dedin Ufuk sen?
az çok esniyorum bu sabah.
Niye?
Uykum var hala. <laughs>
Var. Sabah değil Ufuk, akşam oldu mu gidiyoruz ya.
Ben biraz geç yattım. Senden de geç yattım.
Şimdi getir bakalım. Getir burayı, çek bakalım hadi. Şöyle patatesini koyalım. Aslında biber domatesle doğrasak mı?
Bana ne oldu?
Ne?
Bana ne oldu?
Nefes al geri. Kendine gel. Azıcık tuz.
Ya aşkım.
Heh.
Ya bak. Bu konuda anlaşalım.
Heh.
Ben burnumdan <laughs> nefes alırken.
Evet, bu rahatsız ama ameliyat ettireceğim ben bunu. Zaten aha gitmiş falan kalmış diyeceğim.
Yaşlandık yaşlandık.
Yaşlan. Sen yaşlandıysan ben 50 oldum la ben.
Adam kardan daha önce çöker.
Getir şuraya tut. La sen niye buraya tutuvermeyi Allah? Oğlum bari değil buraya tutacağız. Evet, güzel mi?
Güzel.
Bu oğlumu sevdim.
Action.
Biraz <laughs> ne oldu, canın acıdı mı? Öyle işte. Aşkım, fındık ceviz çok az. <laughs> Gene kıralım diyeceğim ama belki şey yapacaksın. Şaka maka bir tarafa bir gün şey yapalım. Açıka diyenler var buna. Ezme diyenler var. Bunun birçok ismi var. Yapalım da kahvaltıda, Ramazanlıkta da yenir bu. Yani gece şeyleri normal kahvaltıda da yenir, Ramazanlıkta da yeriz. Getirsene canım meze olarak. Bu şekilde gördün. Ufuk yatıyor mu öyle la, akşam oluverdi, pazara gideceksin sen ne yatıyorsun? Getir. Böyle koyuyoruz. Ben baharatları kattım. Şöyle dursun. Karlar yağmış dağlarıma. Bununla biraz şey olsun böyle. Bu et bize yeter de artar da.
Yeteceğine eminim de. <laughs> Artacağı konusunda <laughs> söz vermeyeyim hayatım.
Ne var ne yok.
Ne olsun, dışarıda kar var, bir yere gidemiyoruz.
Getir, getir. Şurada kapat.
Bir yere gidemiyoruz.
Bu böyle kaşığım baharatlı olduğu için aynı kapta. Tekrar su koymak için yaptım böyle. Buraları sileriz. Şu şekilde yapalım. Aman. Yemede yanında. Bir eksik var bunda benim katı. Soğan kattım, doğradım. Yağla kavurdum. Salça yaptım. Çok azıcık da acı salça yaptım.
Patates. Patates koydum.
Patates koydum. Başka? Bu şekilde biraz sık sulu olacak.
Bilmiyorum.
Çok az bir şey daha katayım. Sonra ağzını kapatayım.
Evet.
Bu pişsin.
Akşam onu pilavın üzerine.
Bir de güzel pilav yaparım. Yanına da salata yaparız. Böyle havuçlu, marullu. Güzel. Kendi çaldığım yoğurt. Git yaklaştır bakalım. Çok suyu yok. Dur canım şurayı sileyim. Ay belim çok ağrıyor var ya. Yanlış hareket yaptım herhalde ben ya. Bugün ben çok dikkat etmem lazım. Çünkü biliyorsun ben de yine fıtık var. Benim fıtıklar bitmiyor benim de. Patlıyor ameliyat oluyorum. Patlıyor ameliyat oluyor. Hatta benim elime de vurdu. Kaç. Hafif kaldı. İltihaptan yani. Bacağıma da vurdu. Çok fazla mesela araba kullandığımda debriyaj.
Doğru mu söyledim ben?
Doğru.
Ana şimdi yanlış söylerim ben ha?
Doğru doğru.
Doğru söyledim.
Evet.
Gaz da buna basıyor. <laughs> Ondan sonra yaptığımda var ya Ufuk bir anda çekiliyor böyle. Anlatabiliyor muyum? Tamam tamam diyorum.
Ya anladım ben şimdi otomatik istiyorsun arabayı.
Otomatik istiyorum. Ben hiç ayağımla yapmayayım.
<laughs>
Hatta böyle kendi kendine gitsin.
Kendi kendine park eden arabadan alacağım mesela.
Evet.
Hiç uğraşma. Sen git de gide o.
Arkadaşlar ben artık tır kullanıyorum yani o kadar şey oldum ben yani. Öyle küçük araba kullanmıyorum. Benim pikabım var. Tırı getir tır ama ben araba kullanmayı çok sevmiyorum. Bazı bayanlar çok seviyor. Çünkü ben 22 yıldır aldım. Bıktım artık. Bıktım yani. Bıktım. Hadi Ufuk kapağını kapatıyoruz. Gidiyoruz. Tamam.
Diyoruz.
Vallahi benim çok ağır ya. Bu da bunun kapağı. Ana ben bunu çok seviyorum. Heh. Tamam. Gidebiliriz. Biz birazdan görüşür müyüz?
Allah nasip ederse.
Çektin mi? Gel bir daha çek. Şöyle. Yağlı değil, yağlı olduğunu zannetmeyin. Üstüne çıktı. Karıştırmadım çok. Üstüne koydum. Bu şekilde. Güzel oldu. Baharatını da kattık. Yanına da dediğim gibi pilavdır, salat. Allah ne verdiyse bugün de böyle şükürler olsun. Ne diyelim? Yani bu şekilde oldu. Aslında ben videomu atayım istersen değil mi Ufuk? Şey yapalım. Bu videoyu atalım biz gidelim. Niye diyeceksin? Kardan dolayı burada internetlerde yoğunluk oluyor. Mesela bir saatte yüklenecek video 4-5 saatte yükleniyor. O arada ben televizyondaki internet açamıyorum. Çocuklar orada açamıyor. Çünkü sadece benimkine yükleniyor. Onun için çok geç oluyor. Olmazsa bu videoyu atarız. Bizim bugünkü hayatımız böyle. Eğer tekrar söyleyeyim bir kusurumuz olduysa kusura bakmayın. Lütfen etrafınıza söyleyin, çevrenize söyleyin. Destek çıkın. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuzda zil tonunuza basın. Çünkü benim öteki videolarıma falan yorum atanlar var. Ben böyle ara ara girip de bakayım hani ne var, yorum yazan var mı diye bakıyorum. Çünkü zil tonuna basmadıkları için bana gelmiyor yazdıkları mesaj. Mesela 10 gün önce atmış bir tanesi. Ben yeni atıyorum. Yeni görüyorum daha doğrusu. Ben yeni yazmaya başlıyorum o zaman ona. Olmuyor. Yanlış anlayacaklar ki dönmüyor diye. Ama bildirim ziline basarlarsa ben alırım ve karşılıklı mesajlaşmış oluruz. Bu şekilde dediğim gibi abone olun. Böyle destek verin yani.
İzlemeye devam.
İzlemeye devam edin. Böyle izliyorsunuz. Mesela bakıyorum 150, 200, 300 izlenme var ama beğeni ya izledikten sonra beğeni şeyine basın. Böyle bu, bizim hayatımız bu. İnşallah daha güzel olacak. Karmar bir erise bu şekil. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah gönlünüzce versin. Gönlünüze göre versin. Durmuyor mu?